Bandırma Spor CinÇukuru tesislerinden Bordo TV stüdyolarından herkese merhabalar. Burası CinÇukuru programımızdayız. Ligin 29. haftasında oynadığımız Manisa Futbol Kulübü maçı ve 30. haftasında oynayacağımız Şanlıurfaspor maçını program arkadaşım Selçuk Kerim Karabağ ile beraber değerlendireceğiz. Evet Selçuk, öncelikle nasılsın? Geçmiş olsun. 2 haftadır programa yapamadık. Selçuk'un bir gribal enfeksiyonu maalesef gerçekleşti. Kardeşime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İyisin herhalde.
Sağ ol abi. Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Vallahi yine atlatmaya başladım.
Evet Selçuk, nasıl bir lig yaşıyoruz değil mi? Bu sene gerçekten çok ilginç maçlara sahne oluyor birincilik. Her hafta çok ilginç sonuçlar alınıyor. Hani hiçbir takım böyle kopup götüremiyor. 1-2 az çok belli aldı ama playoff hattında gerçekten hani bayağı bir aday takım var. Özellikle işte 3. sırayı almak istiyor tüm takımlar. Ondan sonrasında da 4, 5, 6, 7 de tabii ki önemli ama 8, 9. ve hatta Erzurumspor bile 10. sırada potada var diyebiliriz değil mi? Yani gerçekten bilmiyorum, ben son yıllarda böyle bir lig yaşamadım. Birinci ligde çok enteresan sonuçlar da alınıyor. Hani bir üzülüyoruz, arkasından başka bir maç oynanıyor. Hadi yine yeni haftaya böyle bir umutla bakmamızı sağlıyor. İstersen geçen hafta programı yapamamıştık biraz önce bahsettiğimiz gibi. Altay maçına böyle bir kısa değinelim. Güzel bir sonuçla döndük. Gerçi hani Altay da bu hafta küme düştü. Artık hayırlısı olsun onlar için. İnşallah en kısa zamanda, çünkü gerçekten çok büyük bir camia İzmir'in Altay takımı, en kısa sürede tekrar layık oldukları lige dönerler diye düşünüyoruz. Aynı zamanda bu hafta tabii hani Giresunspor'da düşmüştü. Onlara da geçmiş olsun diyelim. Onlar da aynı şekilde inşallah çabuk toparlanırlar ve tekrardan üst liglere gelirler diyelim. İki takım belli oldu Selçuk bu hafta küme düşen. Aynı zamanda da şampiyon olarak Eyüp takımı çıktı Süper Lig'e. Ama yarışta devam ediyor işte. İkinci olarak işte Göztepe ve arkasındaki takımların yarışı. Sonrasında da playoff yarışı ve altta da Cadı Kazanı gerçekten çok zor bir herkes hani böyle <laughs> birbirinin bacağını çeker derler ya. Küme düşme hattı gerçekten çok zorlu. Onlara da biraz sonra değineceğiz ama Altay maçında 6 tane golle güzel bir galibiyetle döndük İzmir'den. Var mı Altay maçı ile ilgili senin söylemek istediğin bir şey, yoksa hemen geçelim mi?
Geçebiliriz bence de. Sen
Evet, gerçekten hani Altay biraz da kolay bir rakipti ama ilk yarıda yine de zorlanmıştık ama ikinci yarıda oyuncularımız o kilidi açtılar. Hemen ikinci yarının başına gelen gollerle rahatladık ve sonrasında farka koştuk. Sonrasında artık 29. haftada oynayacağımız Manisa Futbol Kulübü maçına geldik. Gerçekten Altay maçından sonra kısa bir ara, zaten çarşamba oynadık. Hemen pazar sonra Manisa maçı oynandı. Bu kısa sürede hemen işte İzmir'den döndü takımımız. Bir hazırlık dönemi geçirildi ve sonrasında maç günü geldi. Maç öncesi işte For'un sakatlığı vardı biliyorsun, oynayamadı. Yine Mulumba'nın sakatlığı vardı ama Mulumba çok şükür Fransa'daki tedavisi bitti, iyileşti.
Artık iyileşti.
Takımla oynayacak düzeye geldi. Hatta bu hafta bir sarı kart da yedi kenarda itirazları sonucunda. Onun dışında Altay maçına göre kadromuzda iki değişiklik tercih etti Yusuf hocamız. Bu arada Yusuf hocamızdan da istersen değinelim. Altay maçı öncesinde görevi devralmıştı. Ondan önce uzun bir hazırlık dönemi, takımı tanıma şansı buldu ve bunun neticesinde de Altay'dan 6-0'lık galibiyetle takımımız geri dönmüştü. Bu haftada Altay'dan dönen takıma, galip takımı hemen hemen aynı kadroya yakın sürdü. Bir Mehmet Özcan'ı kenara aldı. Emirhan'ın Altay maçında 4 sarı kart cezalısı vardı. Emirhan'ı oyunda oynatmayı tercih etti. Mehmet Özcan'ı kenara çekti. Onun dışında da Mustafa Çeçenoğlu, ki Mustafa Çeçenoğlu bence hani Altay maçında müthiş oynadı değil mi Selçuk? Yani gerçekten çok etkili, o asistleri, hani pasları çok mükemmeldi.
Evet.
Mustafa Çeçenoğlu'nu tercih etmedi. Onun yerine daha hani sağ tarafta Soku'yu tercih etti. İki oyuncu değişikliğiyle maça başladık. Kadro beklediğimiz kadroydu herhalde. Ne dersin kadro ile ilgili?
Ya iki değişiklik oldu. Şimdi genel olarak düşünce şu, hani 6-0 kazanan bir takım bozulur mu?
Hı hı.
Şöyle bir etken var.
Evet.
Çok daralmış bir fikstür. Bu seçim dolayısıyla ve milli maç arası dolayısıyla çok daralmış bir fikstür var.
Evet. Evet.
Arada kaç gün izin vardı? 3 günlük bir izin vardı sanırım, değil mi?
Tabii ki çarşamba döndük. Hatta hani onun perşembe diyelim. Perşembe antrenman hafif bir ter idmanı oluyor. İşte cuma antrenmanı, cumartesi de yine ter idmanı, bir cuma sağlam antrenman oluyor.
Yani tek antrenman yapma imkanı oluyor.
Tek antrenman. Hı hı.
Geri kalan günlerde rejenerasyon ve ter idmanı şeklinde gerçekleşiyor.
Evet.
Yani bu sıkışık fikstürde oyuncuların sakatlanma riski vardır. Bu riskleri göz önünde bulunarak bir iki tane oyuncuyu değiştirmek hani kazanan takımdan hocaların tercihi olabilir. Ben Yusuf Hoca'nın tercihini bu yönde okuyorum.
Evet. Rakibimiz istersen Manisa Futbol Kulübü ile ilgili yine maç öncesi atmosferi değerlendirirken birkaç kelime edelim. Onlarda da bir hoca değişikliği oldu. Levent Devrim Hoca geldiydi. Manisa'da hani güçlü bir kadrosu var Selçuk. Gerçekten benim bu sene en çok şaşırdığım takımların başında geliyor. Hani işte defanstaki o Sinan Osmanoğulları, o orta sahada Oğuz Gürbulaklar, o Diallo'lar, ne bileyim aklıma gelen ilk anda John Murray'ler, kaleye getirdikleri mesela oyuncu yine Çaykur Rize'den, Konya'dan Erhan tabii, Rize'den Zafer bize geldi.
Konya'dan Erhan geldi.
Erhan'ı aldılar. Gerçekten hep iyi oyuncular, kariyerli oyuncular ama bir türlü onlar da hani çok sık hoca değişikliği yaptı Manisa takımı. Bir türlü istedikleri sonuçları alamadılar ve küme düşmeye hattında geldiler. Yani 14. sırada 31 puandaki altındaki işte Adana Tuzla, o hani şeytan üçgeni mi derler Şanlıurfa, onların hemen üstündeydi. Mutlak galibiyet alması lazımdı. Burada baktığın zaman Bilmiyorum hani taraftarlarımız fikstürlere veya kalan maçlara bakarlarsa Manisa'nın gerçekten zor maçları var. Kendi sahasında olsun, deplasmanda olsun. Onlar da buraya mutlak galibiyet için gelmişti. Böyle bir atmosferde maç başladı. İyi de başladık aslında Selçuk.
Evet.
Özellikle bir 10-15 dakikalık süreçte iyi baskı, rakip yarı alanda pres, topları sağa sola Soku'yla Metehan'la bulduğumuz pozisyonlar vardı. Ben hatırlıyorum maçın hemen başında 5. dakikaydı sanırım daha. Soku'nun bir sert şutunda kalecide top kaldı. Arkadan Metehan'ın yine bir şutu vardı. Hani gol denemelerimiz vardı ama hani ne olduysa o 28. dakikada kırmızı kart pozisyonundan sonra biraz oldu. Gerçekten orada Demba Diallo'ydu sanırım sağ taraftan, o da hızlı bir oyuncu. Hani pırpır derler ya, o tip bir oyuncu aldı. O anda hem Sergen hem Mücahit bir baskı yapmak istedi ama Demba topu biraz ileriye doğru taşıyınca Mücahit'in hani darbesiyle orada bir hakem kırmızı kart pozisyonuna başvurdu. Hatta bir VAR'a gitti, işte Sergen'e baştan sarı kart gösterdi.
Evet.
Bilmiyorum hani yan hakem orada hiç uyarmadı ki oranın yan hakemi de tam önünde oluyor. İlginç bir şekilde Sergen'e sarı kart gösterdi ki Sergen hani pozisyonla hiç alakası bile yoktu orada. Neyse sonra VAR'dan uyarı geldi. Sergen'e sarı kart iptal oldu ama bu sefer Mücahit'e kırmızı kart gösterildi. Bilmiyorum, biraz ağır bir karar diyebilir miyiz orada? Mücahit'in yaptığı hareketi nasıl yorumlarsın?
Ya orada kayarak müdahale biraz doğru bir karar değildi.
Risk değil mi yani?
Çok çok riskli bir müdahaleydi. Arkadan o şekilde girmesi.
Hı hı.
Yani Mücahit de tabii böyle olacağını tahmin etmezdi. O da rakibe şey yaparak ama işte arka adeleye direkt arkadan müdahalede bulununca kırmızı kart görüyorsun.
Evet.
Orada benim eleştireceğim senin de değindiğin nokta yardımcı hakemin gözünün önünde olmuş olması.
Yani.
Yani yardımcı hakemin o pozisyonda faulü kimin yaptığını tespit etmesi ve kartın renginin ne olduğunu tekte tespitini yapıp hakeme kulaklığından uyarıda bulunması gerekirdi. Ben bunu açıkçası bir eleştiri olarak şey yapıyorum. Çünkü o sürede şimdi öyle bir karar verse belki Yusuf Hoca'nın oradaki reaksiyonu da daha farklı olacaktı. Biz sadece o kırmızı kart pozisyonunda şunun altını çizmeliyim ki o pozisyonda sadece Mücahit'i kaybetmedik. Aynı zamanda Yusuf Şimşek'i de kaybettik.
Onu da bahsedecektim.
Yusuf Hoca'yı da bahsettik.
Sen devam et istersen orada.
Yani orada Yusuf Hoca'nın da ben aynı zamanda verilen kararın ağır olduğunu biliyorum. Tabii oradaki diyalogları bilmiyoruz ama verilen kararın ağır olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir alan ihlali söz konusu değil. Sahanın içine giren bir Yusuf Hoca yok orada. Alanın hemen dışında, antrenörler için ayrılan alanın hemen dışında önünde bir şey var ama oyun alanı içerisine dahil olmamış durumda.
Evet.
Ama direkt zaten hiç şey yapmadan Yusuf Hoca'yı hakem tribüne gönderdi.
O da bizi biraz da geriye düşürdü. Çünkü hamle şansımızı, ya şimdi liderin şeyde olmaması, tribünde olmaması, Yusuf Hoca takımın lideri konumunda. Baş karar verici Yusuf Hoca. Geri kalanlar yardımcı, asistan. Baş karar vericinin orada olmaması karar mekanizmasını çok etkiledi oyunun geri kalan kısmında. Alınan aksiyonların daha gecikmesine sebep oldu. Çünkü ya Yusuf Hoca'nın olmaması bizi çok geriye götürdü. Oyun geri kalan kısmında sen de bahsetmiştin zaten. Şimdi şöyle artık devreye bir gelelim izninle. Bir 15 dakikalık bölümde kesinlikle baskın oynadığımızı ben düşünüyorum. Ama 15'ten sonra yavaş yavaş Manisa bize karşılık vermeye şey yaptı. Manisa'nın çok topla oynama düşüncesi zaten yoktu. Daha çok kontralarla deplasmanda oynamasının da avantajıyla kontralarla Diallo'yu kullanmaya çalıştılar.
Evet. Diallo'yu kullandılar sürekli zaten.
Ve üstümüze gelmeye çalıştılar. Kırmızı kart pozisyonunun ardından bir pozisyonları var. Direkten dönen uzaktan bir pozisyon.
Oğuz Gürbülan'ın sert bir şutu vardı ceza alanı dışında.
Evet. Evet. Onun dışında sağlı sollu hücum aksiyonları var. Ama yine baskın tarafın ben biz olduğunu düşünüyorum. Kırmızı kart bence oyun anlayışımızı çok da değiştirmedi. Sadece Doğancan değişikliği oldu.
Evet, o dakikada
Emre Batuhan girdi yerine sol bek pozisyona. Çünkü sol beki boş bırakamazdık.
mecbur yani tabii ki. Ki Diallo'nun olduğu bir yeri mecbur orayı tıkaman lazım.
Bir de evet. Evet.
Orada Emre Batuhan tercihi doğruydu bence de.
Nitekim yani bence çok iyi reaksiyon da gösterdik. Yani takımın özellikle ilk yarısındaki mücadelesinden ben memnun kaldığımı söyleyebilirim. Oyuncular seken toplara, dönen toplara çok iyi reaksiyon gösterdiler. Bir şekilde Manisa'yı baskı altına aldılar. Riske girdik mi? Riske girdik. Pozisyon da verdiğimiz anlar oldu. İlk yarıdaki oyundan memnun kaldığımı bu aşamada söyleyebilirim. Nitekim bu isteğimizi bence 44. dakika sanırım, değil mi?
Evet, 44. dakika.
Sağ taraftan bence çok iyi bir orta. Rahmetullah'ın yapmış olduğu orta çizgiye inip Jitte'nin koşusu da orada çok iyi bir koşu.
Evet.
Bulunduğu nokta, topa yükselmesi, vücudunu döndürmesi, kafayla bir şekilde topa yön vermesi falan tam bir golcü kafa vuruşudur. Golü bulduk ve çok iyi bir dakikada golü bulduk. Maçı da bir şekilde bitirdik. Ecel telleri dökerek bitirdik ama onu da altını çizmem.
Evet Selçuk, dediğin gibi golde de daha öncesinde istersen dönersek orada Metehan'ın da topla birlikte iyi bir koşusu vardı. Sol taraftan Metehan'la başlamıştı pozisyon aslında. Metehan orada hemen topu Jitte'ye aktardı. Jitte de oyun yönünü sağ tarafa çevirip Rahmetullah'ı gördü. Rahmetullah da gerçekten müthiş bir orta yaptı. Hani Jitte'nin adeta kafasına hani aldı at dercesine. Jitte de o pozisyonda iyi değerlendirdi. Kalecinin hemen sağından topu filelerle buluşturdu. Dediğin gibi gerçekten hani tam zamanda gol attık ki hani 10 kişi kalmışık artık ikinci yarıda, çünkü tabii ki takım da yorulacak. Gol bulmak daha zor. İlk yarının son dakikası da olsa golü bulduk ve 1-0'lık üstünlüğümüzle ilk yarı tamamlandı.
İkinci yarıya istersen geçelim.
Tabii.
İkinci yarıda da aslında 10 kişi olmamıza rağmen iyi başladık Selçuk bence. Hani orada birkaç pozisyon da bulduk ama sonrasında tabii artık Manisa tüm kozlarını oynamak zorundaydı. Ofkir'i aldılar, o hücum oyuncusu.
Evet.
Sonrasında John Marie aldı golü atan.
John Mary.
Bekir Karadeniz aldı gol asistini yapan. Zaten 4 tane oyuncusu hep hücuma yönelik oyuncusu. Şurada notlarımdan yararlanırsam Topalli var. O yine İstanbulspor'un o şampiyon kadrosunun oyuncusu. Topalli'yi de aldı. 4 tane hücum oyuncusu alıp rakipte 10 kişi deyip hani bizim Bandırma Spor'umuz 10 kişi kaldığı için artık tüm kozlarını oynamak zorundaydı ki ikinci yarıda hani yine bizim bulduğumuz pozisyonlar var. Hatırlıyorum Metehan'ın yine arka direkte 2 tane iyi asisti vardı Metehan'ın bu maçta. Musa Cidde'yi kaleciyle karşı karşıya bıraktı ama Musa orada biraz daha sert vurabilse ayağının içiyle bir yavaş.
Kontrol imkanı da vardı orada.
Evet değil mi? Etrafında oyuncu da yoktu ama gelişine orada tabii anlık düşünmek zorundasın. Gelişine vurdu. Biraz yerden yavaş gitti top. Kalecinin elinde kaldı. Son dakikada da maalesef golü yedik. Orada da işte biraz önce dediğim gibi Bekir Karadeniz sonradan oyuna giren oyuncuları sağ taraftan cezalarımızı orta yaptı. Orada da öyle bir top hani kaleye paralel herkesin önünden geçip de en arkada John Marie'yi bulması biraz şanslı belki. Biraz da hani orada Mexer sanırım Mexer'in orada topu uzaklaştıramadı ki Mexer hani 2-3 maçtır çok çok iyiydi ama bu maçta işte olmadı. Yani ayağına gelişine vurmak istedi. Sekti. Arkada John Marie o da tam düşerken öyle bir vuruş yaptı ve topu filelere gönderdi. 1-1 oldu. Gerçekten hani çok ihtiyacımız olan bir puandı bu ki sonrasında bir pozisyon daha buldular. Allah'tan hani orada yakın mesafeden iyi vuramadı oyuncu.
Evet. Zafer'in net kurtarışları vardı yine. Onu da altını çizmemiz lazım.
Ya Zafer'e zaten yani her programda ayrı bir parantez açmak lazım ki bence Altay maçını istersen bir hatırla.
Evet.
Hani 6 tane attık ama Zafer'in gerçekten performansını orada da değinmeden geçmeyelim. Müthiş hani karşı karşıya pozisyonlar vardı ki ilk yarıda biliyorsun Altay burada hani bize ne kadar direnmişti. Golü bulsa çok daha zor olurdu o maç. Zafer'i gerçekten tebrik etmek lazım. Bu maçta da dediğin gibi bulduğu pozisyonlarda karşı karşıya olan pozisyonlarda kalesinde topa geçit vermedi. Artık son dakikada yapacak bir şey yoktu. Çünkü hani defanstan en arkada John Marie hani biraz da şans golü değil mi? Vuruşta böyle net bir vuruş değil ama maalesef top filelerle buluştu ve maç 1-1'lik eşitlikle tamamlandı. Oyuncu değişikliklerini ikinci yarıda biraz hani yorumlarda okuyorum ben. Çok fazla hani işte Batuhan Yayıkçı ile aynı anda Mustafa Çeçenoğlu alındı. Mesela orada Gakpa neye oyuna sokulmadı tarzı yorumlar falan görüyorum. İkinci yarı oyuncu değişiklikle ilgili neler söylemek istersin Selçuk?
Bence Josef'le Yok yok.
Gakpa'yı
İlk değişiklikler bence kesinlikle doğru değişikliklerdi. Çünkü rakip üstüne paldır küldür geliyor. Artık gol istiyorlar ve ağır oyuncuları var.
Mehmet Özcan'ı aldı. Orada Mehmet Özcan hamlesi iyi bir hamleydi gerçekten.
Mehmet Özcan, evet. Emirhan da çok yoruldu. Şimdi şöyle 11'e 11 oynadığınla eforla 11'e 10 oynadığındaki efor,
Çok yoruldu ya. Müthiş ilk yarı Emirhan'da. Hele orta saha oyuncular için değil mi?
evet, orta saha ve bek oyuncuları için özellikle çok farklı oluyor.
En zor onlar. Hı hı.
Yani iki kişilik oynaman gerekiyor.
Evet.
Ve maçın 33. dakikasında kırmızı kart gösteriliyor. 33. dakikadan yaklaşık uzatmaları da eklersek 65 dakikaya yakın bir süre 10 kişi oynuyor takım.
60 60 çok zor. Evet.
Yorgunluk belirtilerimiz çok fazla vardı. Özellikle ikinci yarıda. Ben size ya isim isim saymaya gerek yok. Bu arada çok normal bir şey yorgunluk. Yani bunu eleştiri anlamında kesinlikle söylemiyorum.
3 gün önce maç oynamış bir takım vardı.
3 gün önce maç oynuyorsun.
Aynı takım çünkü.
Sıkışık fikstürde ve 65 dakika şey yapıyorsun.
Evet.
65 dakika. Oyuncularımız çok yoruldu ve yorulan oyuncuları oyuna şey yapmak. Şimdi şöyle de bir sıkıntımız var. Yedek kulübesinde Remi var. Remi daha yeni iyileşmiş.
Yani riske atmamak lazım Remi'yi.
Genç bir altyapıdan bir oyuncumuz var, Emirhan.
Evet. Mert var. Defans, stoper.
Stoper Mert var. Orta saha oyuncularını söyledim bu arada.
Ha, orta saha.
Evet. Genç bir Emirhan var.
Gakpo var.
Gakpa var. Gakpa teknik bir oyuncu evet. Ama çok efor sarf eden, çok koşan, yoran bir oyuncu değil.
Evet.
Oyun alabileceğin hücum oyuncusu Batşi var. İşte onun dışında Batuhan var, Mert var.
Ya 1-0 galipken de Batçı'yı almak hani bilmiyorum olabilir miydi?
Alabilirsin. Şöyle alabilirsin Batşi'yi. Batşi çabuk bir oyuncu. Rakip üstüne geliyor. Batşi ile Josephson önde kalırsa eğer işte arkaya koşuyla şey yapabilirsin. Ya o şekilde düşünebilirsin. Ama orada bir hani orta saha, zaten Batuhan'ın giriş sebebi orta saha pozisyonuydu.
Evet.
Yani tam stoper olarak şey yapmadı. Mesela yediğimiz gol pozisyonuna da bakarsak savunmanın önünde mesela pozisyon almıştı.
Tabii tabii. O Eyüp maçındaki gibi beşliğe dönmedi.
Evet.
Batuhan'ı ön tarafta tercih etti. Hani ilk gelen topları karşılasın düşüncesi vardı herhalde. Batuhan'ı biraz daha önde oynattı.
Bizde sıkıntımız şuydu. İşte kadronun orta sahadaki seçeneklerin çok daralmış olmasıydı. Mustafa Hoca, kulübedeki yardımcı hoca onun sıkıntısını yaşadı. O Manisa maçında oyuncu değişikliklerinde onun sıkıntısını yaşadı.
Oyuncu değişikliklerinde değil mi?
Çünkü Batuhan'ı orta saha pozisyonunda, ön libero pozisyonunda değerlendirmeye çalıştı. Yani biraz da el kol bağlı olması durumu da vardı açıkçası benim düşüncem. Maça gelirsek bence oyuncu değişikliklerinden ziyade biz şunu yapamadık. Skoru korumaya çok erken gittik. Mesela ikinci yarıda ceza sahası içerisinde, rakip ceza sahası içerisinde topla buluştuğumuz rakam sayısı 2. Yanlışım yoksa eğer.
Evet.
Bu çok az bir rakam. Çok fazla topun arkasına geçtik ve çok fazla pozisyon hatası yaptık topun arkasına geçerken.
Gol pozisyonunda mesela takım halinde topun arkasına geçmiş bir takım var ama pozisyonunu kaybetmiş de bir takım var aynı zamanda. Yani maçı ya bireysel hatalar yaptık ama biraz da fazla geriye çekildik. Bence ben şunu düşünüyorum. Manisa takımına karşı biraz daha ön bölgede aksiyon deneseydik, ön bölgede topu tutmayı deneseydik. Tamam, oyuncular yoruldu, bunun farkındayım ama mesela Metehan'ın birebir kaldığı bir pozisyon var, artık yorgunluktan gidemiyor. Zaten o yüzden çıktı oyundan.
Evet.
Metehan öyle bir yoruldu ki git diyorum birebir de birebir yapsa, çünkü çok ağır bir oyuncu karşısındaki sol stoper Sinan Osmanoğlu birebir yapsa çok rahat şey yapar ama çok yorgun, gidemiyor. Onun yerine mecburen bakıyorsun başka oyuncu işte Emirhan yorgunluktan artık dili dışarı çıkmış. İşte Rahmetullah mesela gol pozisyonunda adam kaçırdı diyoruz ama yani gerçekten Rahmetullah çok yoruldu. 75'ten sonra Rahmetullah mesela arkada çok zorlandı. Savunma fazında çok zorlandı. Bakıyorsun başka orta sahadaki Levent. Levent iki kişilik oynadı zaten. Hem hücumda hem savunmada. İki kişilik oynadı. Çok efor sarf etti. Bence iyi de bir performans sergiledi ama çok yoruldu. Ya bu kadar efor sarf etmek ya 65 dakika 10 kişi oynamak gerçekten çok zor.
Evet Selçuk, gerçekten
Şanssız oldu bizim için.
Yani tabii üzülüyoruz. Herkes üzgün. Yani işte yönetim üzgün, hoca üzgün ki ben Yusuf Hoca'yı maç sonunda gördüm. Hani kırmızı kart sonrasında işte orada protokol tribünün o alt bölümüne geldi. Kameraların çekim alanının hemen alt tarafında. Ya adam ayağa kalkamadı Selçuk. İnan yani hani bakıyorum işte tribünler boşaldı. Herkes gitti. Oyuncular içeri girdi. İnan o hani böyle 10 dakika belki ayağa kalkamadı. Gerçekten çabuk sahiplendi. Hani zaten beraber antrenmanları da seyrediyoruz. Hani Bandırmaspor'u gerek yardımcılar işte buradaki yardımcı hocalarımız Yusuf Hoca gerçekten Bandırmaspor'u çabuk sahiplendiler. Hani 10 dakika yakın üzüntüsünden ayağa kalkamadı ki hani ne güzel olurdu 2'de 2 oluverseydi ama olmadı. Artık yapacak bir şey yok. Ligin 29. haftası bitti. Manisa Futbol Kulübü maçından 1-1'lik beraberlikle ayrıldık. Var mı Manisa maçıyla ilgili son olarak söylemek istediğim bir şey?
Valla bu mücadele gücünü, özellikle ilk 45'teki mücadele gücünü diğer maçlara taşırsak ben kalan maçlarda çok iyi bir şansımız olduğunu düşünüyorum. O yüzden playoff adına gayet umutluyum, onu söyleyebilirim.
Evet. Evet Selçuk, ligin artık 30. haftası oynanacak önümüzdeki hafta sonunda. Bandırma Spor'umuz pazar günü Şanlıurfa Spor'la oynayacak. Saat 16'da Şanlıurfa işte 11 Nisan stadı, biliyorsun birkaç gün önce Süper Kupa finaline de ev sahipliği yaptı. Hani o statta oynanacağız. Gerçekten Süper Kupa finali içinde o statta bayağı bir bakım yapıldı. İşte çimler biraz daha Elden geçti diyelim. Stat koşulları biraz daha düzeltildi.
Maç da oynanmadı. Sadece antrenman maçı oynandı zaten.
Ya o bizim konumuz değil tabii. Hani değişik şeyler oluyor.
Yok, zemin bozulmadı o manada söyledim zaten.
Evet evet, doğru söylüyorsun. İnşallah artık bu hafta sonu ki 5 maç kaldı. Hani artık geri sayım son hızıyla devam ediyor. 5 maç kaldı. İstersen ben maçları hatırlatayım. Şanlıurfa deplasmanından sonra burada Tuzla ile oynayacağız. Sonrasında Kocaeli deplasmanı var. Keçiörengücü gelecek ve Adanaspor deplasmanı ile ligi bitireceğiz. Kalan 5 maçta şu an için 7. sıradayız biliyorsun Selçuk. Gerçekten işte Eyüp şampiyon olarak Süper Lig'e çıktı. Arkasından Göztepe geliyor 59 puanla ki 9 puan fark attı lig üçüncüsü Sakarya'ya. Artık Göztepe'de ikinciliği vermez gibi görüyoruz. 5 maçta 3 maç 4 maç kaybetmesi lazım ki zor. O da Göztepe'de gerçekten çok formda. Sonrasında da işte artık 3. lig için kaç takım var? Şöyle notlarıma bakarsam 6 takım aday belki. Sakaryaspor'un 50 puanı var. Çorum'un 49, Kocaeli'nin 49, Bodrum 48, bizim 45, Gençler 44, Bolu'da 43. Nasıl bir yarış bekliyorsun Selçuk?
Valla dananın koptuğu, kuyruğunun koptuğu yere yaklaşıyoruz. Bir kere kendi adımıza her ne kadar hani bulunduğumuz konum itibariyle beklentilerin altında kaldığımızı düşünerek istediğimiz gibi bir sezon olmasa da bir futbol sever adına bu yarışın heyecanlı bir yarış olduğunu ve tarafsız bir futbol severin, izleyen bir futbolcunun, takip eden bir futbol severin ben keyif aldığını yarıştan düşünüyorum.
Evet.
Alt tarafta iki tane küme düşmüş takım var.
Evet.
Üst tarafta da yaklaşık bir 8-10 tane takımın playoff yarışı var. İnanılmaz bir üçüncülük yarışı var. Bizim de halen daha iddiamızın olduğu bir üçüncülük yarışı.
Evet.
Playoff potasındaki ilk 7 sıra için inanılmaz bir yarış var aynı şekilde ve son sırayı kapmamak için verilen bir yarış var. 4-5 tane takımın içinde oldu.
6 tane takım küme düşmeye 3. takım olarak aday şu anda.
Ve
Gerçekten çok ilginç. Yani son yılların en zevkli ve çekişmeli ligini yaşıyoruz.
şimdi 6 tane takım düşmemeye oynuyor.
Hı-hı.
Playoff yarışında da yaklaşık 7-8 tane takım var.
Evet.
Bu kaç takım yaptı ikisini toplarsak 13 takım.
Selçuk, şu anda hedefsiz takım yok.
Aynen.
Hani böyle geçmiş senelerde şimdi örnek vermek gibi olacak ama Boluspor böyle bir kendini garantilerdi. Ne düşmeye ne çıkma. İşte Adana kendini garantilerdi.
Evet.
Ne düşmeye ne çıkma. Öyle birkaç takım daha şimdi ilk anda onlar aklıma geliyor. Ama bu sene yok. Erzurumspor 10. sırada playoff şansı var. 5 puan geride. 11. sırada Ümraniye, Adanaspor sondan 3. Adanaspor'la 3 puan fark var. Yani 10. playoff oynama şansı var. 11.'nin küme düşme şansı var. Çok ilginç.
Şimdi bu şartlarda her maç çok stresli geçecektir ve yani çok kritik maçlar bizi bekliyor. Mesela her puan kaybında puan kaybında demoralize olmamak lazım.
Evet.
Stres yönetimini çok iyi yapmamız lazım.
Maç içerisindeki işte kırmızı kart vesaire gibi sorun. Takımını bir kişi eksik bırakmaman lazım.
Evet.
Çünkü o maçta yok oluyorsun, ertesi maçta da yok oluyorsun. Artık çok tüm takımlar için bunu bahsediyorum. Sadece kendi takımımız için bahsetmiyorum.
Evet, tabii ki.
Çok kritik bir dönemeç ve bu dönemeçte çok mücadele eden, iyi takım olan, güçlü takım olan takımlar yarışın içinde kalacak. Ben Manisa'nın 45 dakikalık, Manisa maçının 45 dakikalık dilimini göz önünde şey yapıyorum. Biz aslında iyi bir takım olabilme potansiyeline sahibiz. Bu potansiyeli ortaya dökmek için kaç hafta kaldı?
5 hafta kaldı.
5 hafta. 5 hafta var. Bu potansiyeli artık gerçekleştirmek lazım. Her 90 dakika artık 45 dakika da değil.
Ve şunu da söyleyeyim, artık milli maç arası falan da yok.
Evet.
Böyle bayramdır, seyrandır. 5 hafta full oynanarak geçecek maçlar göreceğiz.
5 haftada futbolcuların çıkıp o mücadele göstermesini diliyorum ve inanıyorum bunu gerçekleştireceklerine.
Hı hı.
Çünkü o 45 dakikalık oyun bana açıkçası ümit verdi. Altay maçında Altay evet düşük bir takım, düşmüş bir takım. Zayıf, ligin zayıf takımlarından bir tanesi. Allah kolaylık versin Altay camiasına da gerçekten. İnşallah toparlanır Altay Kulübü de.
Evet.
Ama oradaki mesela oyunda evet pozisyonlar verdik ama oyun isteği mesela ümitlendiren bir şeydi. Yine Manisa maçının 45 dakikalık bölümü aynı şekilde ama Manisa'da kadro kalitesi olarak yüksek bir takım olmamasına rağmen, olmasına rağmen özür dilerim, oyun bakımından çok altta kaldığını gördük. Şimdi Urfa maçı var önümüzde. Urfa da düşme potasında olan riskli konumdaki bir takım.
Ve yükselişte olan bir takım.
Evet.
Ümraniyespor'u 1-0 yendi biliyorsun geçtiğimiz hafta sonunda.
Evet.
Yani onlar da biraz daha bir tık rahatladı gibi Ümraniye karşısında aldıkları deplasman galibiyetinden sonra o hani en azından düşme potası dediğimiz o yerden 2 puanla da olsa kurtulmuş oldu ama tabii kendi sahasında mutlaka kazanmak isteyecek Urfa takımı da ki bakarsan fikstürleri baya baya zor.
Evet.
Özellikle iç saha maçlarında mutlak galibiyet isteyeceklerdir. Urfa'yı da değerlendir istersen birkaç kelimeyle.
Urfa devre arasında çok transferler yaptı. Özellikle Paixão orada takımı sırtlayan oyuncu. Bu ligin ikinci yarısında attıkları iki golden bir tanesinin altında Paixão var. O yüzden özellikle önlem alınması gereken takımı kesinlikle yani kontra oyununa şey yapacaklardır. Ama iç sahada da kazanmak isteyeceklerdir bize karşı. Zor bir maç, zor bir deplasman, uzak bir deplasman. Zor bir dönemde gidiyoruz Urfa'ya.
Evet.
İnşallah ama takımımız o istediğimiz mücadeleyi gösterecektir ve 3 puanla dönecektir Urfa'dan.
Evet Selçuk, 29. haftada oynadığımız Manisa Futbol Kulübü maçını ve yine 30. hafta oynayacağımız Şanlıurfa maçını beraber değerlendirdik. Var mı son olarak eklemek istediğim bir şey?
Yok abi, teşekkür ederim.
Evet, tüm Bandırmaspor taraftarlarının, tüm hani takımların taraftarlarının mübarek Ramazan Bayramı'nı kutluyoruz. Herkese sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz.